Önce bir ilk başladığımızda ufak bir çilek vardı. Şöyle 5-6 tane falan bir yukarıda yapmıştık. Bilmiyorum hani o şeyi büyüttük. Yani çilek de çocuklar da çok seviyor. Bir de çileğin satışı da kolay. Yani biraz mantıksal mı gittim bilmiyorum ama çileğin satışı daha kolay geldi bana. Çünkü pastada, pastanede, dondurmada her şeyde çilek o kadar çok kullanılan bir ürün ki her şeyde yani pastasından tutun hani her şeye, meyve suyundan her şey satışı çok kolay. İlk kızım için başlamak istedim ben. Artık hayat şartları zorlaştığı için, kızım da okumadığı için hani ona bir iş sahası olsun diye başladım. Yapalım dedik, tamam anne dedi. Beraber başladık kızımla beraber. Önce pastane gibi bir yer açmak diye bir düşüncem vardı. Koronadan sonra hani her taraf kapanınca ben de bir an önce işe başlamak istediğim için hani YouTube'dan bir öğretmen çocuğu dinledim. Öyle karar verdim yani çilek anlatıyordu. Ben de dinledim sonuna kadar videoyu. Sonra da pazara gittim, tanıdıktan bir sordum. Ben seni Piri ile tanıştırayım dedi. Öylelikle 13.500 fideyle başladım. Çok tutulduk. Çok sevildik. Allah razı olsun herkesten. Bazı il tarım olsun onlar da böyle takdir ettiler. Hani tek başına başardım, desteksiz başardım diye. Cumhurbaşkanımıza külliyeye kadar götürdük toprağa iz bırakan bayanlar kapsamında. Sonra il tarım tekrarından Tarım Orman Bakanlığı'na götürdü tekrar. Öylelikle bilmiyorum böyle bir işe başladım. Memnunum. Benim için de hem bir değişiklik oluyor. Seviyorum da. Toprakla uğraşmayı sevdiğim için aslında biraz da. Rahmetli eşim de sevdiğim için almıştı toprağı. Toprakla uğraşmak da çok hoşuma gidiyor. Seviyorum yani. Hep YouTube'dan öğreniyorum. Bakıyorum YouTube'dan öğreniyorum. Hani kafama takılan yapabileceğim bir şey olduğu zaman YouTube'u açıyorum. Nasıl yapmam gerektiğini öğreniyorum. Traktörle tarla sürerken ilk zaman tabii ki çok zorlandım. Bir de eski traktör olduğu için direksiyonu çok zor dönüyor. Bilmiyorum, sürüyorum. İlk zaman tabii ki zorlandım. Ağaç da devirdim, yıktım, bir şeyler kötü yaptım ama şimdi çok şükür kendi bütün bu ekilen yerin arazisini, o her tarafı şu an kendim sürüyorum. Suyumu kendim döşüyorum. Hat borularını, hepsini, musluk, her şey, her şey bana ait. Hiç kimse, hiçbir erkek yok. Sadece bayan bayana çalışıyoruz. Toprağı seviyorlarsa iyi başlasınlar. Bu toprağı sevmiyorsa asla olmaz. Toprağı sevmeyen bir insan başaramaz. Çünkü ilk sene hevesli başlar ama bu çok sabır isteyen bir şey. Güneşte çalışacaksınız, sabah erken kalkmak zorundasınız. Böyle sabah saat 7.30-8'e kadar yatayım, ondan sonra kalkayım diye bir şey yok. Burada 5.30 dedi mi tarlada olmanız gerekiyor. En geç 6'da.